Bazen dua ederiz, günler geçer, haftalar geçer, hatta yıllar geçer. Bazen dua ederiz, günler geçer, haftalar geçer, hatta yıllar geçer. Ve içimizde sessiz bir soru büyümeye başlar. Allah'ım, dualarımı duyuyor musun? İşte tam o anlarda sabrın gerçekte ne demek olduğunu anlamaya başlarız. Ama asıl soru şu: sabır ne zaman kabul olur? Allah sabreden kuluna ne zaman tamam der? Gelin bugün bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Sabır sadece beklemek değildir. Sabır, beklerken şikayet etmemektir. Kur'an-ı Kerim'de tam 90'dan fazla yerde sabırdan bahsedilir. Bu kadar çok geçmesinin bir sebebi olmalı değil mi? Çünkü sabır imanın yarısıdır. Hz. Ali radıyallahu anh der ki, sabır imanın başı gibidir. Başsız beden olmaz, sabırsız iman da olmaz. Bazen Allah seni sabırla olgunlaştırır, pişirir. Çünkü bazı dualar hemen kabul edilseydi, sen o duanın getireceği nimete hazır olmayabilirdin. Unutma, sabır, Allah'ın seni o büyük ikrama hazırlama sürecidir. Bu süreci en derinden yaşayanlardan biri Hz. Eyüp aleyhisselam'dır. Hz. Eyüp önce varlığıyla, sonra sağlığıyla, ardından da yalnızlıkla imtihan oldu. Eşi dışında herkes onu terk etti. Ama o bir kez bile neden ben diye sormadı. Sadece bütün samimiyetiyle Rabbine yöneldi ve dedi ki, Rabbim, bana gerçekten bir zarar dokundu ve sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bakın, duasına dikkat edin. Beni kurtar demedi, sadece halini anlattı, derdini Rabbine açtı. İşte bu teslimiyetin sonunda Allah buyurdu ki, ayağını yere vur. İşte sana yıkanılacak ve içilecek serin bir su. Sabır, tam da o noktada kabul olmuştu. Eyüp'ün sabrı, o günden sonra teslimiyetin sembolü oldu. Peki, Allah bizim sabrımızı ne zaman kabul eder? Birinci şart, kalbin isyan etmeyi bıraktığı zaman. İkincisi, dilin şikayeti sustuğu zaman. Ve en önemlisi, içinden tüm samimiyetinle ben Rabbime güveniyorum dediğin an. Çünkü Allah Kur'an'da bize söz veriyor. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Allah senin sabrını izler, ölçer, tartar ve sonunda en doğru zamanda der ki, artık yeter kulum, sen dersini aldın. İşte o an kaderin değiştiği andır. Sabır kabul olmuştur. Hz. İbrahim aleyhisselamın sabrını düşünelim. Yıllarca evlat istedi. İleri yaşındayken Allah ona İsmail'i verdi. Ama imtihan bitmemişti. Allah, o çok sevdiği evladını kurban etmesini emretti.
Hz. İbrahim ne yaptı? Tereddüt etmeden, "Rabbim, emrettiysen sabrederim," dedi ve bıçağı eline aldı. İşte tam o anda Allah, İbrahim'in bu eşsiz sabrını ve teslimiyetini görünce onu durdurdu. Ey İbrahim, rüyanı doğruladın. Biz sabredenleri işte böyle ödüllendiririz. Gerçek sabır işte budur. Allah'ın hikmetine sorgusuz sualsiz güvenmektir. Ya da Hazreti Hacer'in sabrı, bebeği İsmail'le birlikte ne suyun ne de gölgenin olduğu ıssız bir çölde tek başına kaldı. Hazreti İbrahim'e sorduğu tek bir soru vardı. Bizi burada bırakmanı sana Allah mı emretti? İbrahim evet deyince Hacer validemizin cevabı tarihe geçti. O halde Allah bizi zayi etmez. Bu imanla Safa ile Merve tepeleri arasında 7 kez koştu. Ve o koşunun sonunda ayaklarının altından zemzem fışkırdı. Allah sabreden o annenin adını kıyamete kadar Safa ile Merve arasında yaşattı. Bazen cevap gelir ama biz fark etmeyiz. Çünkü cevap her zaman istediğimiz şekilde gelmez. Bazen bir kapının kapanışıdır, bazen hayatına giren bir insandır, bazen de hiç beklemediğin bir olaydır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Kul dua eder, Allah o duayı kabul eder. Ama bazen istediğini değil, onun için daha hayırlı olanı verir. Belki sen de dua ettin, evlenemedin. Belki bir iş istedin, bulamadın. Belki bir hastalığın geçmedi. Ama unutma, sabır süresi imtihanın bitiş zamanına kadar devam eder ve imtihan bitince Allah'ın cevabı bir mucize gibi gelir. Hz. Yakup aleyhisselamın sabrını hatırlayın. En sevdiği oğlu Yusuf'u kaybettiğinde ağlamaktan gözleri kör oldu. Ama o ne dedi? Ben hüznümü ve kederimi yalnızca Allah'a arz ederim. Ve yıllar sonra o görmeyen gözleri oğlu Yusuf'un gömleğiyle tekrar açıldı. Çünkü sabır kapanan gözleri bile açtırır. Belki senin de bir duan var. Belki aylardır, belki yıllardır sabrediyorsun. Sakın umudunu kaybetme. Bil ki Allah geciktiriyor ama asla unutmuyor. Onun dilinde zamanı geldiğinde demek artık hazır oldun demektir. Sabır, Allah'a ben sana güveniyorum demenin en güçlü halidir. O yüzden beklerken bile umutla kal. Çünkü sabır sadece beklemek değil, beklerken inanmaya devam etmektir. Ve sonunda sabreden asla kaybetmez. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve Rabbimizin sabreden kullarından olabilmek duasıyla yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Allah'a emanet olun.